Şu anda part 2'deyiz. Allah'ım. Telefon ne oluyor lan telefona? Telefon 1 FPS. Kanka. Şu anda benim telefon 1 FPS.
Çünkü az kaldı.
Kanka benim telefon patlayacak gibi.
Araçtan çıktım ben.
Kanka Pochinki'ye girmeye emin misin?
Evet.
Aga.
Pochinki'de fazla adam var.
Kanka ya. Şimdi yeni bölgeler geldi ya.
Ha.
Pochinki'ye az kişi zıplayabiliyor. Ama ben ama hala old oyuncular buraya gelir.
Hayır. Pochinki Kopuş. Hani Pochinki şu an ortada ya.
Ne? Hı?
Adam vardır yani. O başlangıçta oluyor senin dediğin.
Hadi.
Ama olmayabilirler. Büyük ihtimalle hepsi ya School'da ya da Rozhok'ta.
Hadi devam edelim.
Ama bizim orada bayağı bir adam. Bizim olduğumuz yer şu an alanın içinde. Bakıyorum ben. Bildiğin burayı soymuşlar ki. Ama hiçbir şey almamışlar. Adam. Senin orada. Ölme bak.
Ne?
Canlandırma şeyleri kapatılacak.
Has.
Senin arkada bir adam var. Nereden sıktı?
Yallah yallah.
Adam var. Sıkıyor.
Kanka. Pochinki orta diye mi düşünüyorsun?
Evet.
Alan geliyor ama şu anda. Kanka.
8x. 8x dürbün buldum.
Has 8x mi?
Evet de kullanamıyorum.
Arabam nerede?
Adam nereden sıkıyor ya? Batu sen nereye gidiyorsun? Biz. Batuş ben de gidiyorum. Senin orada adam var.
Şu anda alandayım kanka.
Şakir alıp geliyorum.
Tamam gel.
Heh, adamı gördüm.
Kanka ya Venom'u neden bulamadık ki?
Adamı öldürdüm. 7 mermiyle. Aslında harbiden Skull'a gitmek gerekiyordu ya. Şakir bana yoldaşlık ediyor. Aa Batur gel. Şakir var yanımda. Arkaya atla.
Oo Şakir'im. Hadi.
Okula geldik. Okula geldik.
Yeah boy.
Adam olabilir.
Burası ortası olmalı. Zıpla ula. Her şeyim 3 level. Hayır 2 levellik.
Arabayı patlatmaya çalışıyorum da 40 mermi attım.
Kanka bu ne?
Ne?
O araba.
Ne arabası? Hah, adam var.
Kanka bir yerde
Beni bayılttı beni.
Has koş. Bilgan'ı korumadım.
Vuru.
Ya Batuş gel. Batuş beni kurtar. Batuş.
Ne?
Beni kurtar.
Neredesin oğlum? Bir oraya bir buraya gidiyor.
Oğlum buradayım. İçerideyim.
Hadi hadi.
Kurtar.
Kanka dur. Bir yerde dur. Kurtar. Heh. Oh.
Üç bizi korudu. Oh Yiğit adamsın ya. Full canlandıracak şeylerimden var. Oh kurtulduk.
Kanka yukarıda bir şey var.
Çok. Sen gidince çok korktum ya. Yalnız araba da var, adam da var.
Kanka ben dışarıya çıkacağım. Allah rahmet.
Ben.
Has adam var.
Oradaki adamı öldürdüm.
Tamam. O. Aga bu ne? Burada bir şey var. Has.
Çok fazla adam var.
Ah. Adam sesi, adam sesi, adam sesi. Araba sesi ve adam sesi. En kötü şeyler.
Çok kötü.
Kanka benim telefon 1 FPS.
Oha nasıl sıkıyor? Nerede lan?
Benim telefon 1 FPS. Sen ne yapıyorsun?
Var ya.
Aha bu ne? Hey. Şeref. Aa hediye kutusu. Sen göremiyorsun ama videoda izlersin kanka. Hediye kutusu var. What the hell? Maytap.
Bayıldım.
Ha, Bilgan gittin mi?
Batu senin yanına gelmeye çalışıyorum.
Yerde Bilgan, dur. Kankam yerde.
Üst kattasın değil mi? Çabuk gel, çabuk gel.
Neredesin oğlum? Buradasın.
Alt kattayım, çabuk gel.
En alt. Koş. Alt alt.
Buradayım.
Gel buraya, kurtarıyorum seni.
Hadi.
Oh. Oh, kurtardım be.
Olmaz.
Be ya.
Oğlum iki kere ben döndüm.
Oh.
Ben de üste çık.
Kanka.
Üste çıkan bir daha dışarıya çıkacağım.
Çok dışarısı çok kötü.
Oha fil var.
Ne?
Fil var.
O atımız burada. Şakir burada. 12 kişi var. Biz 3 kişiyiz. Yani 9 tane kişi var. Birkaç kişi ben avlamaya gidiyorum. Hadi. Oğlum, hadi, hadi. Heh. Geldim. Geldin buraya.
VP'nin mermisi kalmadı.
Kanka ben adam aramaya gittim. Aha orada.
VP'nin mermisi.
Heh, buldum adamı. Orada da bir adam var ama şunu öldürek ilk. Bir tane daha var kanka. Aa!
Çalışacağım.
As. Kanka canım çok az. Beni kurtar.
Nerede?
Heh, canım doldu. Nerede adam?
Ağacın arkasında.
Elimde bir sürü bomba var kanka. Hayır, iki bomba varmış.
Uçtu.
Sık! Çalışın askerler. Kanka 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı.
9 kişi kaldı. Batu arkamdan gel.
Arka, ah, önde birisi var.
Nerede? Adamlar nerede?
Ben de bilmiyorum. Ama sesleri geliyor.
Boş ver, boş ver, boş ver. Alan geliyor.
Alan geliyor.
Alan geliyor, kaç.
Kaç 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 kaç. Kanka tam ortasındayım şu anda haritanın.
Ben Yiğit'le şuradaki adamlara geliyorum.
Kanka ortadayım ben şu anda adam. Aha adam. Aha adam. Aha. Aha da adam buradasın. Kestim kanka birisine. Şöyle. Aha iki kişi. Kanka iki kişi var. O da takım olmalılar. Şakir oğlum gel buraya. Alanda neden duruyorsun? Şakirsiz ben alana küsür. Şakir gel buraya Şakir.
Adamı öldürdüm.
Şakir hemen gelmeli. Şakir durursan burada tamam Şakir.
Öldün mü?
Hayır. Şu
Gel lan bizle dolaş. Bir kişi kaldı.
Can dolduruyorum da Şakir alanda kaldı da.
Bir kişi kaldı.
Onu kurtardım.
Birinci olmamız için bir kişi kaldı.
Bir kişi.
Bir kişi.
Haydi bismillah. Nerede adam?
Orada da.
Aa, mamut var.
Görmedin mi sen onu? Boş ver oğlum.
Kınık mamutu alıp ben koşacağım. Yendik mi?
Hayır. Ha gördüm.
Aa, has. Nerede adam?
Evin içinde.
Oğlum biz takımdayız. Takımız zaten.
Sis attı. Sis attı.
Ben direkt girdim. Gel ulan buraya.
Birinci.
10 kişi öldürdüm. Winner, winner, winner. Zafer dansı. Dun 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 dun. Ay şundan da duran kız. Girnay girnay o mani. <laughs>
Batuş ikinci maçı da yapan.
Bu kadar da arkadaşlar. Bye bye. Woo.